Evet arkadaşlar, sürekli Project THAI hakkında bir sürü soru geliyordu. Bugün biraz kurcaladım. Sadece arayüze kadar girebildim ama hala serverlar açılmamış. Bazı arkadaşlar işte Tayland'dakiler oynuyor şeklinde yazmışlar. Bu yüzden tekrar denemek istedim ve denediğimde sadece arayüze kadar giriyor. Onu da zaten farklı bir yolla girdim. Direkt girmedi. İşte buradan login yaptığım halde girmedi. Yani en son bu yola başvurdum. Yani sadece buraya kadar giriyor. Restart lobby dediğimde de yine aynı yerde kalıyor. Yani oyun hala açılmadı. Açık bir şekilde belli oldu. Yani buradan tekrar giriş yap dediğimde de bu arayüze kadar nasıl girdiğimi sorarsanız oyunun size vermiş olduğum dosyaların içinde şurada yazılı olan kısımda şu exe'yi çalıştırdığımda girdi. Ve tekrar deneyebilirim. Şunu kapatayım. Yani buraya ne yaptıysam doğru yazınca girmiyor. Yanlış yazınca zaten uyarı veriyor. Neyse buraya kadar geliyor. Buradan sonrası gelmiyor. Çünkü daha serverlar açılmamış. Yani aklınızda netleşmesi açısından böyle bir şey yaptım. Burada da bu ekranda sürekli bekliyordu. Backspace tuşuna bir kere bastığımda bu arayüze geri giriyor. Ama tabii ki serverlar açık olmadığı için hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu bilgiyi de size aktarmak istedim. En yakın zamanda çıktığında görüşmek üzere inşallah. İyi günler.